Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarında şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına dolu dolu menekşelerimle geldim arkadaşlar. Hemen hemen hepsi dolu dolu çiçek açtılar. Gördüğünüz gibi özel türlerim, normal klasik menekşelerim. Hele şunun güzelliğine arkadaşlar. Aslında rengi daha mavi ama ekrana biraz daha açık renk çıkıyor. Evet, şöyle yapraktan ürettiğim menekşelerimle geldim. Hepsini yapraktan ürettim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bir yandan da üretmeye devam ediyorum. Yapraktan çoğaltmaya devam ediyorum. Bir yandan geçen haftaki değiştirdiğim saksılar bu şekilde tomurcuğa geldi. Çiçek açacaklar arkadaşlar. Bakın şunlar da bayağı olmuştu yapraktan ekeli. Hepsi e, köklendi. Birçoğu da bebek vermeye başladı arkadaşlar. Yaz ayındayız. Çok sıcak arkadaşlar. Çok çok sıcak. Aslında ben bu menekşelerimi e, şimdi yaz ayında açtırmamam lazımdı. Dinlendirmem lazımdı. Ama o kadar güzel açtılar ki şöyle birazcık dursunlar arkadaşlar. Çiçeklerinin solmasını beklemeyeceğim. Çiçekleri solmadan birkaç gün sonra bu çiçeklerini şöyle toplayacağım arkadaşlar. Çünkü dinlenmesi lazım. Hani kışın daha iyi çiçek açması lazım. Şimdi de çiçek açtı. Çok da güzeller ama yoruluyorlar arkadaşlar. Yorulmamaları için birkaç gün daha bu güzellikleri şöyle izleyip ondan sonra çiçeklerini toplayacağım. Biraz kıyamayacağım, biraz üzüleceğim ama olsun arkadaşlar. Onlar için, onların sağlığı için, köklerinin yorulmaması için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın benim bu özel tür arkadaşlar. Bu beyazım da özel tür. Bu morum da özel tür. Aslında bunun üstünün çiçeklerini toplamasam arkadaşlar altı ay boyunca full üstü çiçekli oluyor. E, şu normal klasik menekşe. Bunlar böyle değil. Bakın bunlar iki ay, en fazla iki ay, maksimum bir ay iki ay çiçekli duruyor. Ondan sonra çiçeği geçiyor. Ama özel türlerin çiçekleri üstünde arkadaşlar nereden baksanız altı ay çiçek duruyor. Kışın açmışlardı, sizler de biliyorsunuz, bahara kadar çiçek dur, çiçekli durdu. Havalar çok çok sıcak. Haziran ayındayız ve baya baya bir sıcak. Normalin üstünde sıcak arkadaşlar. Bu zamanlarda çiçeklerimizi en zararsız e, nasıl kurtarırsak ona karına bakalım. Sulamasından bahsedeyim arkadaşlar. Mutlaka akşam sulayın. Hangi çiçekleriniz olursa olsun gündüz o kadar çok sıcak, o kadar çok sıcak ki gündüz çiçeklerinizi sularsanız ya da ikindin çiçeklerinizi sularsanız köklerini pişme yapabilir arkadaşlar. Çiçekleriniz ölebilir. Akşam sulayın mutlaka.
E, yani yatmadan önce sulayın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Sizlere bir de püf nokta bakın şöyle göstereyim. E, kapak fotoğrafında da vardı zaten. Çiçeklerinizin arasına bakın hangi çiçek olursa olsun bu hiç fark etmez. Menekşe olur, küpeli olur. Küpeli çiçeklerim bile benim sıcaktan etkilendi arkadaşlar. Hele bugün çok aşırı sıcakta Konya. Hani bir de deniz tarafında olan arkadaşlarımı hiç düşünemiyorum. Allah yardımcıları olsun. Benim eşim mesela inşaatçı, kalıp üstünde, saç demir üstünde çalışıyor. Allah yardımcısı olsun dışarıda çalışan insanlarımız için arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın, mutlaka çiçeklerinizin arasına bu şekilde kavanozla su koyun. Böyle bu bir dilim de limon atın arkadaşlar. Bunu haftada bir değiştirin. Bunun limonunu haftada bir değiştirin. Suyunu ve limonunu arkadaşlar. Neye yarayacak? Ee, sıcaklarda arkadaşlar şöyle koyayım tekrar arasına. Sıcaklarda bu şöyle buhar yapacak çiçeklerimize. Ee, or, nemi sağlayacak. Çiçeklerimizin nemini sağlayacak. Çiçeklerimizin nemini sağlayınca da arkadaşlar bakın bu şekilde yaprakları daha canlı, daha parlak olacak ve daha diri duracak. Bakın benim bu güzel kızlarımda olduğu gibi. Bakın tekrar arasında bir diğer var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu şekilde ara ara çiçeklerim arasına kavanozlarla su koydum. Zaten her zaman koyuyorum. Ama şimdi çok sıcak. Mutlaka koyun e, bu şekilde kavanozlarla suyu. Bakın şöyle var arkadaşlar. Şöyle uzak çekimden göstereyim. Gördünüz mü? Bu şekilde çiçeklerinizin arasına kavanozlarla su koyun. Bu menekşe olur, küpeli olur, e, evdeki diğer e, dikenler tacı olur. E, çok çabuk susuyorlar. Çok fazla sıcak var arkadaşlar. Çok aşırı sıcak var. E, bu şekilde çiçeklerinize önlem alabilirsiniz bu sıcaklarda. O yüzden şöyle bir e, minik bir püf nokta bahsetmek istedim sizlere. Şöyle yapraktan ürettiğim menekşelerimi göstermek istiyorum. Annesinin güzel kızı, hele şu güzelliğime bir bakar mısınız arkadaşlar? Rengini çok merak ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi e, yapraktan ürettiğim menekşeleri göstereyim arkadaşlar. Bu menekşelerimi ben yapraktan üretiyorum. Hepsini yapraktan üretiyorum. Hepsi çok güzeller. Bakın formları gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hepsi anaç oldular. Annesinin güzel kızı. İnşallah şöyle arkadaşlar yazı e, fazla zararsız, e, fazla zararla atlatmayız. Az zararla atlatırız. E, çünkü yazın menekşeler için tehlikeli. Şurada gördüğünüz gibi bakın bu da özel tür. Bunu da ben böyle bir saksıya ektim arkadaşlar. Bu da e, ismini biliyorum da unuttum. Bu da mavi açıyor. Özel tür.
Şöyle yeni tomurcuklanan menekşelerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özel türümü geçenlerde saksısını değiştirmiştim. Bakın e, şu da özel tür. Böyle bebek verdi. Şu arkadaşlar kök çürümesi var bunda. Ama şu an hiç değiştirecek vaktim yok. İnşallah kaybetmem. Çiçeklerimizde kök çürümesini nasıl anlarsınız? Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde yaprakları sararmaya başladıysa. E, çok sıcak olduğu halde toprağını suladığınızda toprağı e, kurumuyorsa, bir hafta on gün içinde hala kuru değilse arkadaşlar bilin ki bu e, kök çürümesi olmuştur. Kök çürümesi olan e, menekşeler büyümez, bu şekilde salık salık durur. Bakın bu kök çürümesi arkadaşlar. Ben bunu ne yapacağım? Toprağından çıkartacağım, kökünü keseceğim, tekrar köklendireceğim, tekrar geri ekeceğim arkadaşlar. Tabii ki ziyan etmeyeceğim. Ve tekrar şöyle göstereyim. Ee, bu da farklı bir renk arkadaşlar. Bunu da dün evvelsi gün komşumdan getirdim. Kö-, suda köklendirip ekeceğim. Arkadaşlar şöyle bah-, şundan bahsedeyim. Şimdi sıcakta ekim yapmayın. Menekşe ekimi yapmayın. Bakın bu şekilde zarar görebilirsiniz. Ben şöyle köklendirdim. Bayağı bir köklendi arkadaşlar. Şöyle gösterebilecek miyim? İnşallah gösteririm. Bakın şöyle biraz döküldü, saçıldı ama bakın hepsi köklendi. Ama şimdi ekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Bir ay daha suda dursun. Şöyle serin bir zamana dek getirmeyi düşünüyorum. Serin bir zamanda ekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar da benim özel tür e, menekşelerimden çoğaltmak için e, aldığım yapraklarda arkadaşlar. Bu güzel kızlarım da köklendi. Bunlar ekilecek ama şu sıcak havada ekersem tutmaz arkadaşlar. Yani tutması çok zor olur, riskli olur. Hiç o riske atmayayım ama bu suda bekleyebilir. Bir şeycik olmaz suda beklediği için arkadaşlar. Evet, menekşelerinizin arasına bu şekilde sular korsanız, menekşelerinizi akşamdan akşama sularsanız, hatta menekşeleriniz değil tüm çiçekler için geçerli arkadaşlar. Akşamdan akşama sularsanız çiçeklerinizi sizler için daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü çok sıcak havalar, çiçeklerimizi ancak bu şekilde koruyabiliriz. Şöyle nem dengesi sağlayarak, sulamasına dikkat ederek, ederek çiçeklerimizi bu şekilde koruyabiliriz. Şöyle hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.